Bismillahirrahmanirrahim. Çok muhterem hocam, değerli dostlar, bugün Kadir Hum Bayramı olduğunu biliyorum ancak ben çok acı ve İslam aleminin zor durumda olduğu bir durumu tespit etmek istiyorum. O kadar önemli, o kadar mühim bir konu. Şu anda bütün Müslümanlar diken üstündeler. Bütün İslam ülkeleri tarumar edilmiş. Mümin, mümin kardeşini öldürüyor. Bu durumda bayramın anlamı nedir sizce? Ben bugün sizlere çağımızdaki bid'at akımlardan bahsedeceğim. Bid'at ne demek? Evvela bunu anlarsak sonra bu akımları size anlatacağım ve bunların ortak özelliklerini size söyleyeceğim ki müminler uyanık olsunlar. Kim bu akımların içindedir? Kim hak yoldadır? Bunun ölçüsü net ve açık bir şekilde bellidir. Ama bugün mümin dinini ve davasını algılamadığı için belirli saplantıların içinde kaldığı için bunları ayırt edemiyor ve birbirini boğazlıyor. Şimdi bidat Birkaç manaya geliyor. Bunlardan bir tanesi hiç kimsenin yapamayacağı, eşi benzeri olmayan bir şey yapmak anlamına geldiği gibi hiçbir kaideye ve kurala uymaksızın birlerin heva ve hevesi gereğe uydurduğu şeyler anlamına da gelir. İslam literatüründe daha çok ikinci anlamı kullanılmıştır. Yani İslam fıkında, hukukunda yeri olmayan bazı şeyleri Topluma ikame etmeye çalışmaktır bid'at. İşte bid'at akımlar da bugün mevcuttur. Az önce arkadaşların söylediği gibi bu i̇mam Ali ile beraber başlamıştır. Yesid ve onun babası bu akımlardan biridir. Kur'an ve sünnetin koyduğu kurallara aykırı kendilerince kurallar koymaya çalışmışlar ve fitnenin kapısını açmışlardır. Bu çeşitli vesilelerle günümüze kadar gelmiş ve fıkhi ve tasavvufi akımlar halinde içimize girmiştir. İsimlerini vermeme gerek yok. Bunlara basit, sizin anlayacağınız şekilde fikirlerini söyleyerek sizler içinizde bunları hatırlayacaksınız. Diller arası diyalog adı altında müminlerin imanını tahrif edenler bu akımlardan biridir. Başka? Vahhabilik adı altında çıkan akım bu akımlardan biridir. Başka? Tasavvuf adı altında çıkmış, İslam'dan uzaklaşmış, Bağdadiler, efendim, Hindistan'daki efendim yetişmiş insanlar bunlardır. Bu akımlardır. İşte bu akımlardır ki bugün müminin imanı ve itikadı ifsad edilmiştir. Bunlara çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Vaktim olmadığı için bunların 3-4 tane ortak özelliğini size sayacağım. Bunlar çok önemli. Herhangi bir akımı alırsınız, bu şablona vurursunuz, tuttu tuttu, tutmadı bunlar. Bidat akımdır. Nedir bu? Bakın bidat akımların en büyük özelliği hiçbiri ehli beytin yanında yer almazlar. Asla. Dikkat edin. Bir tane bana söyleyin. Az önce bahsettiğim dinler arası diyalogdan bahsedenler mi Ehli Beyt'in yanında yarıyorlar? Hayır asla. İmam Ali'ye asla yer vermezler. Bağdadilerin tasavvuf görüşleri mi İmam Ali'den, Ehli Beyt'ten bahsederler? Asla bahsetmezler. Demek ki herhangi bir akım Ehli Beyt'ten bahsetmiyorsa bilin ki o bidattır. Bir. İki. Bu akımın müntesipleri cahildirler. Asla dini bilmezler. Onu nereye süresen oraya gider. Dolayısıyla çok çabuk ifsad edilirler. Üç, bu akımların en büyük özelliklerinde bir tanesi simgeseldirler arkadaşlar simgesel. Bakarsın saçını uzatmış, siyah cübbe giymiş, sarık takmış, saç sakal bez parçasıyla dil zannederler. Ve toplumu böyle ifsad etmeye çalışırlar. Dikkat edin. Bugün IŞİD denen terör örgütünün durumu aynı değil midir? Hepsi siyah giyerler. Efendim bıyıklarını keserler. Sakallarını olmadık derecede uzatırlar. Demek ki bunlar en büyük özelliklerden bir tanesi. Hristiyanlar ve Yahudiler gibi simgeselliktir. Haydar Baş ve onun talebelerinde böyle bir tane simge bulabilir misiniz? Asla. Onların simgesi Allah'ın kitabıdır. Resulullah'ın sünnetidir. Asla başka simge kabul etmezler. Bir önemli özelliklerini daha söyleyeyim. Bunlar korkaktır arkadaşlar. Korkak. Anında dini satarlar. Hep söylerler ama iki dakika sonra menfaatleri uğruna dini satarlar. Bunlara çok dikkat edin. Bakın. Hepsi göstermeliktir. IŞİD denen Kur'an Amerika'dır. Doğru mu? Ama aslan kesilmiştir. İki gün sonra karşısına bir mümin, şecaatlı bir mümin çıktığı zaman kaçacak diye karar. Dolayısıyla bunların en büyük özelliklerinden biri de neymiş? Korkaklık ve dini satmaktır. Bunların meslekleri de budur. Bunların karları da budur. Dolayısıyla daha bunu bir sürü sayabilirim. Mesela yöresel İslami olan adetleri gündeme getirerek halkı o adetlere kalayana getirirler kendilerine bende etmeye çalışırlar. Oysa gerçek olan Allah'ın kitabındaki ölçülerdir. Bu ölçüleri kaybetmişlerdir. Dolayısıyla Resulullah buyuruyor ki, ahir zamanda Şam ve Irak bölgesinde bir grup çıkacak. Siyah elbiseleri olacak, alemleri siyah olacak, bıyıklarını kesecekler. Bunların La ilahe illallah dediklerine inanmayın diyor. Ölçü belli. Arkadaşlar Allah'ın kitabını ölçü alacağız. Ehli Beyt'i ölçü alacağız. Bu ölçü içerisinde olan bizim başımızdaki kamil insanların arkasında devam ederek bu şirretten, bu pislikten kurtulacağız. Müminlerin mümini öldürmesi vebaldir, günahtır. Kendimize gelelim. Vatansızlık çok zordur arkadaşlar. Bunun farkında olarak birbirimize sarılalım, bütünlüğümüzü dağıtmayalım ve ülkemiz için Allah'ın verdiği bir nimet olarak kabul ettiğim Haydar Hocamın arkasından da asla ayrılmayalım diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun.